Geç şöyle geç.
Kurban olayım ana, indir Ferhat'ı oradan ne olur.
Dur be, çekiştirme, dur tamam be, dur tamam.
Ver şunu bana. Al bakalım konuş.
Nereye konuşacak komiserim?
Yahu parmağını bas şuraya.
E.
Tamam hadi.
Ferhat!
Heh.
Dinliyorum Pembe abla.
İyi aferin, dinle. Atla aşağı.
Allah Allah, ne diyorsun sen ya? Aa, atla dedin mi adama?
Atlama oğlum.
Allah Allah.
Atlama. Sen gel ananı dinleyin aşağı hadi.
Ya evlendireceğini söylesene adama.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Ferhat! Dur atlama oğlum. Ben seni evlendiririm ha. Ulan sultan şart mıdır be? Ne sana ne sultanlar bulacağım söz ulan. Kırk gün kırk gece düğün yapacağım ulan sana.
Pembe.
Ee, tamam be, kızmayın ha.
Aha.
Tamam ulan. Sultanla görüşmene izin veriyorum. Vereceğim.
Bakın Ferhat'a bir şey olursa ben de arkasından kendimi aşağı atarım. Haberin olsun.
Aman be kız. Allah korusun. Yapma öyle şey. Tamam. İn aşağı. Söz. Evlenmenize izin veriyorum.
Tamam iniyorum.
Eee yaşa anneciğim.
Allah belanı.
Şahanem.
Hepinize geçmiş olsun çocuklar.
Alçak herif, bana bunu nasıl yaparsın? Sana bir şey olsaydı sana ne yapardın bana? Ne yapardın?
Ya Şahanem ne yapayım? Mecburdum bu numarayı yapmaya. Başka türlü ana seni bana vermeye yanaşmazdı.
Artık kız istemeye istemeye gitmeyeceksiniz. Duydunuz. Pembe kızı verdi. Yarın sabah direkt nikah kıyacaksınız.
Hangi kameradayız?
İkisi de.
Bunda mıdır?
İkisi de.
E. Şimdi ben sultanın anası oldum. Adım Pembe'dir. Her gün şurada bir köşe vardır, orada çiçek satarım. Çekiyor musun oğlum? E, çiçeklerimiz kalitelidir. Hepinizi oraya beklerim ha.
Ay, ne bu?
Hangi televizyonda çıkacaktır?
Show T V.
Şurada. Ulan çekil, kapanış yapacağım bir.
Aman bir.
E, be Show T V'dir, iyidir, Show T V'dir, iyidir ha. Bekleriz oraya.
Torunum. Az daha kalp krizi geçirtecektin bana be.
Kusura bakma be nene. Bir delilik yaptım ama neticesi iyi oldu. Yarın sabah sultanla nikahımız var.
Ay. Lan Selim. Bırak şu gazete okumayı da gel lan acık benim yanıma sen. Gel bakayım.
Buyur abla.
Lan Selim. Şimdi bunlar yarın sabah nikah mı kıyacaklar?
Sayende abla.
Lan ben ne yaptım? Ay kafama tüküreyim be, ben nasıl gaza gelip de verdim bu kızı be?
Hem de altmış milyonun gözü önünde söz verdin. Televizyonda seyrettim. Artık geri dönemezsin.
Eyvah! Ben yarın sabah ne bok yiyeceğim ulan? E? E?
Oh, Sultan gitti, kavga bitti. Sultan gitti, kavga bitti. Oh!
Şapır şupur beni ye. Oh, oh, oh. Ver ver. Aa, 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 ya öh be.
Menekşe, sen git kapıyı çal.
Tamam hadi.
Yavaş.
Ay dur çekil. Ay geçemem. Aman.
Aman be hala be.
Yavaş yavaş. Sen de git kapıyı çal.
İsteyeyim değil mi?
Aman açmazlar beni. Gel kız.
Helal olsun abi.
Yetmiş, seksen, doksan, yüz. Yemenimi bağladım başıma, kızımı da vermem düşmanıma. Anası da gelse, babası da gelse, vallahi de kanmam gözyaşına. Cennetin gecesi günü olaylı, gırgır şamatası kalaylı. Komiserim açalım, karakolu açalım, romana da satrat kolay mı?
Buyurun, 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 hoş geldiniz, buyurun. <laughs> Aman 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 aman. Gel Yunus'um gel, gel.
O kadın gene gelip nikaha basmaz değil mi?
Basmaz basmaz korkma.
Hala pembe yoktur ortada ha.
Ha doğru söylersin.
Doğru söylersin. Aman aman olmasın. Demek ki bu sefer nikahı kıyabileceğiz. Hadi başlayalım memur beyciğim.
Ha?
Hadi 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 hadi.
Ferhat ve Sultan isimli gençlerimiz evlenme maksadıyla belediyemize başvurmuşlardır.
Ezberledik bu lafları be kardeşim. Meselenin üstüne gelelim.
Evet evet özüne gelelim. Hadi çabuk çabuk.
Hı hı. Pembe kızı Sultan, sen Yunusoğlu Ferhat'ı kocalığa kabul eder misin?
Ederim.
Peki. Yunusoğlu Ferhat, sen pembe kızı Sultan'ı karılığa kabul eder misin?
Televizyonu açın.
Ee...
Televizyonu açın. Televizyonu açın.
Ne oldu ulan? Gol mü oldu?
Yok be abi. Pembe abla haberlerde.
Pembe haberlerde mi? Spiker mi olmuş?
Yok be abi.
Çekil. Atarım kendimi aşağı.
Hangi kameradayız? Şşt, kameracı başı sende miyiz? Bak diyorum sana. Sultan'la Ferhat buraya gelmezse ben inşaatta kendimi sallandırırım ha.
Ya bu benim intihara kalkıştığım inşaat.
Atarım diyorum lan kendimi.
Pembe abla.
Pembem intihar ederse intihar ederim ben de.
Ya koşun!
Koş koş hadi koş.
Nerede kaldı bunlar? Üf be. Ağaç oldum burada. Keşke eve daha yakın bir inşaata mı çıksaydım, ne yapsaydım?
Yahu nedir senden çektiğim be kadın? Sen benim başıma bela mısın ya?
A- hadi. Gözün aydın komiserim. Artık bende kurtulursun. Bir güzel kafanı dinlersin.
Tövbe tövbe. Bak beni şu kadarcık seviyorsan gel vazgeç şu işten.
Komiserim. Seni sevdiğim için kızımı o Ferhat denen çulsuza verdim ben. Şimdi de canıma kıyarım ha sana kıyamadığım için.
Aman be aman.
Abla! Pembe!
Ay canım. Sultanım hoş geldin kız. Canım benim.
Kurban olayım kıyma kendine. Yapma abla.
Pembe! Beni dinlemiyorsan evlatlarını dinle. Gel vazgeç şu sevdadan.
Ay yavrularım. Kıyamam, kıyamam lan ben evlatlarıma. Vazgeçerim ama bir şartım vardır.
Şartın mı var?
E,
Nedir şartın pembe? Söyle hemen yerine getireyim.
Ferhat'la Sultan nikahtan vazgeçecekler.
Vaz mı geçecekler?
E,
Hayda.
Peki peki. Vazgeçtik.
ay şöyle. Yola gelin bakalım. Aferin lan, geliyorum şimdi aşağı.